Ya sen nerenin hastasısın? Amına kodum manyağı. Sen nerenin hastasısın ya?
Arkada açmışsın amına koyayım, onu ne bileyim ağzıma takıldı öyle.
İzle. İzle. Ayrılık zor ama beraberken de olmuyor. Yazılmışsa bir kere kaderde kaderimiz.
Hiçbir kalem kaderi silip baştan yazmıyor.
Başladım.
Şimdi biz konuşabiliyor muyuz?
Evet biz konuşabiliyoruz kanka.
Tamam, poker, kumarhane direkt bas. Başka?
Bastım. Kanka şansa da basalım bence.
Şans da olabilir. Başka bakıyorum ben.
Biraz daha bakınalım. Hani şans aklımızda olsun.
Ben makas man.
Ya şu takıma bir bak ya.
Masa. Masa bence Sami. Şansa basalım istiyorsan sonra masaya mı basalım?
Hangisini ilk basalım, sen karar ver ona.
Masaya basalım mı?
Tamam gel basalım kanka.
Kanka pokerde masa olur yani.
Oyun
Kanka ben çok bakmadım kelimelere, özür dilerim.
Kanka pokerde masa olmaz mı ya?
Oğlum üzerine Kıbrıs da vardı. Kıbrıs da kırmızıların da amına koyayım. Tamam baştan baştan. Bu zaten Eren'in anlaması içindi. Baştan baştan.
Lan ben yanlış bir şey mi yaptım?
Tamam gel Şizo gel.
Kolaydı Burak.
Dead Warrior TR ikinci yeni kutlamış. Abi şimdi çocuğun olunca burnun çocuğun dedesi mi oluyor amcası mı?
Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Bir şey olmaz Sinan abi.
Aşağıydı ben.
Dur!
Ama ben aşağı düşüyorum sürekli. Bak
ya ne yapıyorsun?
Bak.
Dur.
Ben
dur. Ya dur. Ay nasıl yakalayacağız? Ama pembe yakala kardeş.
Beni atma.
Bayılacağım şimdi.
Gel Harun.
Ne vekil çocukları gibi gezeceksin mi kardeşim?
Kanka baktım.
Emniyet Yara yara.
Tamam baktım. Kanka cezası 2500 lira. Senede 3 kere yakalanırsan ehliyetine el koyuluyor. Zaten vergiler falan derken biz hissetmiyoruz.
Geç kanka geç.
Duman in Spike bende.
Kırsana şey Tareti Kır ultiyle gireyim. Tareti kır.
Hayırdır birader? Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var.
Omen minus 100. Omen low.
Şimdi kamerasız da anasını sikeceğim ya.
It's last round, bro.
Make me.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin kör oldu.
That's cringe.
Ya hayır ya hayır hayır. Muş nasıl yapıyorsun bunu? Ben niye sokamıyorum ya?
Viper, you want the kill, huh?
Ev tutup romantik bir gece yaşayacağım. Girdim bayağı böyle baksana yatağa matağa mumlar falan. Maceraya buradan başladık.
Bile.
Abi senin ne zaman sevgilin oldu?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ölme. Ölme.
Niye ölmesin ya? Öl öl.
Üçüne DS attım.
Öl öl parayı al.
Hepsi öldü.
Öl öl parayı al. Niye öldün ki şimdi?
Ya bak seni var ya.
He. Lavaşa sarar.
Gözde çok değişti.
Seni lavaşa sarar.
Gerçekten. Sonra evet.
Ters sar ki karışmasın. <laughs> Turşusuz.
Ve mayonez.
Alttan damlarım ben ama.
Etiketlerde niye maymun videoları vardı mı? Nerede ya? Bruh. Ya oğlum bu sahi kanalın sahibine sesleniyorum ya. Kankam rica etsem bunu buradan kaldırır mısın ya buraya? Maymun videoları hashtag maymun videoları yazmış ya. Ayıp değil mi oğlum? <laughs>
Twitch komik anlara konu olduk amına koyayım ya. Tiplere bak ya. Tiplere bak. Evet aşkım daha hızlı.
Ya İlkan sus.
Farnerut 3. ayını kutlamış. Abi sevgilimle seni sürekli izliyoruz. Kız arkadaşım seni çok seviyor ama ben sikiyorum. Bazen bana gelir seni dert etmeler.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler.
Duman indi. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ya orospu çocuğu ben aynı yere çıkayım. Ya Sage niye öldü bizim? Görevin daha bitmedi olarak kaldırsa beni orada. Benim de görevim harbiden bitmese.
Bitmiş.
Önümü göremiyorum. Artık girdik arkadaşlar. Hayır. Ama o adam çarpmadı ama. Çarpmıyor, çarpmıyor hiçbir yere adam. Bunlar ağaç yok mu ona? Ananı sikeyim. Ya baba nasıl ya? Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
İki kelime olmuyor değil mi?
Hayır. En alakasızını ver ben bulacağım diğerlerini ya.
İki kelime de olur ya abi. İki kelime de olur ya abi. İki kelime de olur ya, hiç sıkıntı yok.
Tamam, iki kelime de olur diyor. Emre abi. <laughs> Baba bak şimdi bak. Sami. Sami piliçe tıkla.
Evet.
Tamam mı? Tıkla. Kanka siz ne
Allah sizi var ya. Allah sizi alsın.
Nasıl alsın kanka? Yemek başka ne olabilir?
Seni unutmayı düşündüm bu gece. Bir sigaranın üstüne adını yazdım. Sigara bittiğinde unutacaktım seni. Duman duman atacaktım seni içimden. Rüzgar savuracaktı küllerini. Seni unutmayı düşünürken nereden bilebilirdim ki? Seni her nefeste içime çekeceğimi çetim. Hadi eyvallah. Dipte ben kaldım. Çok zordu, zor nefes aldım. Bir kez yanımda olsaydın.